Zülfikar Hoca ile çocuklarımız içinden ebeveynleri sevindirecek haber. Zülfikar Hoca bir telefon kadar yakınınıza geliyor. Beslenmeden kas ve iskelet hastalıklarına, temizlikten ilk yardıma, çağın hastalığı obeziteden ebeveyn çocuk ilişkisine kadar tüm merak ettiklerinizi Profesör Doktor Bülent Zülfikar bugün sizler için cevaplıyor. Siz de Zülfikar Hoca'ya soru sormak istiyorsanız sıfır iki yüz on iki iki yüz seksen dokuz elli kırk üç numaralı telefonla canlı yayına katılabilirsiniz.
Efendim Sine beş ekranlarından herkese merhabalar. Zülfikar Hoca ile Çocuklarımız İçin programımız bu haftada sizlerle birlikte, özel yayınla sizlerle birlikteyiz aslında. Bizim daha önceki yapmış olduğumuz yayınlarda kafanıza takılan sorularda ya da bugün işleyeceğimiz noktalarda, hususlarda sorularınızı canlı olarak, interaktif olarak bizlere sorabilirsiniz efendim. Hemen iletişim numaralarımızı sizlere hatırlatalım programımızın başında. Twitter nokta com slash sine beş T V, Zülfikar Hoca et sine beş nokta com nokta tr'den de bizlere ulaşabilirsiniz e-mail yoluyla ve canlı telefon bağlantımızla ekranlarda da gördüğünüz gibi sıfır iki yüz on iki alan kodumuzla iki yüz seksen dokuz elli kırk üç, sıfır iki yüz on iki alan koduyla iki yüz seksen dokuz elli kırk üçten de bizlere çocuklarınızla ilgili sorularınızı Bülent Zülfikar hocamıza yönlendirebilirsiniz. Evet, İstanbul Üniversitesi öğretim üyesi, çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanı Profesör Doktor Bülent Zülfikar hocamızla birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Vallahi hocam böyle hızlı bir şekilde değil mi dört haftayı geride bıraktık. Ee, konularımızla birlikte özellikle de çok önemli konuları işledik programımız içerisinde. Ne diyeceksiniz?
E, tabii şimdi biz canlı bir program yapıyoruz.
Evet.
Yani pro, bir de canlı bir unsurla çocuklarımızla uğraşıyoruz. Anları anlarına uymayan insan evladı. Bunu e, bizim o ana yetişmemiz gerekiyor. Hem onların sorunlarına çare olmak hem de onların doğru gelişimlerine katkıda bulunmak açısından. E, bunun içinde çok önemli konular var, hassas konular var. Biz bu son dört hafta içerisinde bunu ele almaya çalıştık. Yani hayatın esası da aslında bu üç konu üzerinde duruyor.
Evet.
İyi beslenmek, bir anlamda diyet yapmak, yani doğru beslenmek anlamında. İki, hareketli olmak. Üç, bunu temiz bir şekilde sürdürmek ve kötü alışkanlığı olmamak. Yani bu üç tane unsur yaşlanmanın da, ömrün de, bereketli olmanın da hepsinin de esası bu işinde.
Kesinlikle.
Beslenmek, hareketli olmak ve kötü alışkanlıklar olmamak. İnsan, insanoğlu zaten kötü alışkanlık tabirini kendisi koymuş. Nelerin kötü olduğunu hemen baştan söylüyor. İşte aynı şeyi getiriyoruz çocuklarımıza. Biz de bunlara değindik. Doğru beslenmeden bahsettik.
Hı hı.
Hareketli olsun istedik. Spor, okulda spor yapsın, mahallede yapsın falan.
Sporu evet özellikle vurguladık.
Ve bunun risklerini konuştuk. Burkulursa, edilirse ne olur? Veya beslenmede yanlışlık olursa ne yapabiliriz? E sonra bir de işin kötü taraflarıyla. Burada en önemli şey ne? Kirlilik.
Onun çözüm yolu temizlik. E, temizliği iyi konuşmaya çalıştık. Temiz olmadıktan sonra emin olun hiçbir şeyin kıymeti yok. E, ama pek çok soru var. Hakikaten var.
Çok fazla var, evet.
E, işte geçen geldi, bir kısmını de cevaplayamadık. Bir kısmı e-maillerle geldi bana. İşte buraya sizin verdiğiniz e-maillere. E, tabii onlara da zaman ayırmamız lazım. Bu sefer dedik durun bunu e, bu dört haftanın sonrası böyle olsun.
Evet, bundan sonra sevgili izleyenlerimize hatırlatalım. Her dört haftadan sonra özel bir yayınla soru cevap kısmıyla Profesör Doktor Bülent Zülfikar hocamız sizin sorularınızı yanıtlıyor olacak. Bugün de e, o sorulardan bir hayli yoğun olarak var. Zülfikar Hoca et sine beş nokta com nokta tr adresine gelen e, sorulardan. Hocam ama öncesinde dilerseniz e, arkadaşlarımız bir sokağa uzandılar. Do- doğal olarak da tabii işlediğimiz konularla ilgili de bir sokaktan gelen sorulara bakalım ne yanıtlar vereceğiz, hep birlikte izleyelim.
Bakalım.
Bülent Zülfikar Hoca ile Çocuklarımız İçin programından geliyoruz. Ee, çocuğunuzla ilgili hocamıza yöneltmek istediğiniz bir soru var mı?
Anne babalar çok fazla çalıştıkları için çocuklarını e, doğal olarak kreşe veriyorlar. Neden çocuklar kreşte daha çok hasta oluyor?
Benim çocuğum şu an hasta. Doktora götürdüm. Antibiyotik, iğneler. Ancak öksürüğünü geçtik. Doktor alerjik bronşit dedi. Ama bunun neden kaynaklandığını bir türlü bulamadık. Bunu merak ediyorum. Alerjik bronşit neden kaynaklanıyor ve nasıl önleyebilirim?
beş yaşında bir oğlum var. Sürekli burun tıkanıklığı yaşıyoruz bu süreçte. Ee, onunla ilgili bir şey, hani ne yapabilirim? Ee, ilaç kullanıyorum ama sürekli tekrar ediyor. Yani alerjik bir durum olduğu söyleniyor. Hani bununla başa çıkabilmek adına neler yapabileceğimizle ilgili bize bilgi verirse çok memnun olurum.
Çocukların eee, neden çok sık hasta olduğunu ben çok merak ediyorum. Buna karşı ebeveynlerin alabileceği önlemler nelerdir? Bu normal bir şey midir? Yoksa eee, yapabileceğimiz bir şey var mı?
Şu an kış mevsimindeyiz. Onları bu soğuktan, çünkü çok küçükler. Biri altı aylık, bir tanesi üç aylık. Onları nasıl koruyabiliriz? Anne sütüyle besleniyorlar ama e, anne nelere dikkat etmeli? Onlar hakkında bilgi verirse seviniriz.
Evet efendim, Zülfikar Hoca ile Çocuklarımız İçin programı devam ediyor ve sokağa uzanmıştık. Evet, Profesör Doktor Bülent Zülfikar hocamıza da soruları yönlendirdi e, sevgili vatandaşlarımız. Şimdi hocam bir hayli soru var ama öncesinde yine hatırlatalım telefon numaralarımızı: sıfır iki yüz on iki alan koduyla iki yüz seksen dokuz elli kırk üçten canlı olarak ulaşabiliyorsunuz efendim hocamıza. Şimdi ilk soruyla başlayalım hocam. Anne ve babalar diller. Kreşte neden çocuklar çok fazla hasta oluyorlar?
Evet. Çok haklılar tabii. Bugün için çalışan anneler varsa veyahut da işte medenileşmenin, şehirleşmenin, iş hayatının getirdiği olmazsa olmazlardan biri kreş. Kreş deyince aslında ilk üç yaşındaki yavrularımızın gittikleri bakım evlerini, bakım yerlerini, eğitim almaya işte veyahut da oradaki günlerini doğru geçirmeye ait yerler anlıyoruz. İşte üç yaşından sonra olursa çocuk yuvaları diyoruz. Orada biraz daha eğitim ağırlıklı gidiyor ama kreşler daha çok bakım ağırlıklı yerler. Ee, niye daha çok hasta oluyorlar? Aslında bir sonraki e, Soruyu soran beyefendi ve hanımefendi, e, bu pardon son son soran beşinci sor, sor, kişi, e, o da çocuklar çok hasta oluyor dedi. Yani çocuklar zaten çok hasta olabiliyor.
Evet.
Kreşte olması e, olmasa da olabiliyor.
Yani evde de olsa yine evet.
O, olabiliyor.
Hı hı.
Yani ama kreşte ekstra ilaveten hasta oluyorlar mı? Mümkündür. E, kreşin ortamı, kapalı bir ortam içerisindeler. Eğer dar alandalarsa, bir hapşıran öksüren öbür yavru varsa bunlardan onlara bulaşabilir. Kreşte temizlikçi hanımefendiler, oradaki e, gelişim uzmanları, çocuk gelişim uzmanları veyahut da kreşin idarecileri veyahut da diğer kreşte bulunanlar, diğer çocukların anneleri babaları, bunlar da kreşe gelip gidiyorlar. Tabii onların ne taşıdıklarını, onların o günkü sağlık durumlarını bilmiyoruz. Dolayısıyla bütün bunlar kreşe daha çok patolojik etkenin, mikro, mikroorganizmanın girme fırsatı, kreşe gelme şansı oluyor. Dolayısıyla kreşteki kreşe yavrularını vermemiz, ailelerimizin çocuklarını daha sık yıkamalarını istiyoruz.
Sık yıkanmalı.
Daha sık yıkamalı. Hele kreş dönüşü mümkünse kreş dönüşü yıkarlarsa kreşte karşılaştıkları, maruz kaldıkları mikroorganizmalardan temizlenmiş olacaklar. Yani kreşte öbürlerini önlemek için de kreş idarelerine tedbir alması lazım. Doğru dürüst hakikaten filtre sistemi kurabilirler. Şimdi çok güzel temizleme cihazları var. Ben kendim de kullanıyorum. Hem odayı nemlendirebilir, hem odadaki bakterileri, partikülleri tutabilir. Bunları lütfen yapsınlar. Bunları kreşin olmazsa olmazlarından biri yapsınlar. Yani oraya astıkları bir e, tablo gibi kabul etsinler. Bunları oraya koysunlar. Ama bir de bunun yanında kreşe giden yavrularımız sıfır üç yaş arasıdır. Bunlar daha etkenlerle yeni yeni karşılaşıyorlar. Hı hı. Mikroorganizmalarla, bak virüslerle, bakterilerle daha yeni yeni karşılaşıyorlar ve dolayısıyla bunlardan daha fazla etkilenebilirler. Evde kalsalar karşılaşmayacaklarıyla orada karşılaşıyorlar. Çok kötü bir şey değil. Çok ağır tablo yapmadıktan sonra onlara bir anlamda bağışıklık sistemlerini güçlendirme fırsatı da veriyor. Ama ailelere özellikle sözüm, oradan çok böyle problem yaşadıkları yavrularını oradan gelir gelmez yıkasınlar. Her gün yıkasınlar.
Evet hocam, soğuk algınlığı alıp da kreşe e, gönderenler ya da hastalığın başlangıcında olup da kreşe gönderenler ve diğer çocukların etkileşimi hususunda da soru var.
Hmm, hmm, hmm.
Ona ne söyleyeceğiz?
Aslında çok güzel bağladınız işi. Çok teşekkür ederim.
Evet yani.
Çünkü bir de o tarafı var. Öbürünü göndermemesi lazım.
Hı hı.
E, o yavru oraya gittiği zaman belli ki diğerlerini bulaştıracak. Bir de e, bazen prodrom dönemi diyoruz. Hastalığın e, kuluçka döneminde de hasta e, durumlar var. Bu kuluçka döneminde karşıdakine bulaştırabilir. Bir kısım hastalıkların o dönemde bulaşma ihtimali vardır. Dolayısıyla mesela bunlardan biri streptokoktor. En çok boğazda bulunan mikroplardan biridir. Gerçi üç yaş altında biraz daha farklı seyreder ama veya virüslerdir. Bunları öbür yavruya veriyor. Sonra o iki gün gelmeyince bizimki de iki gün sonra başlıyor aynı şeyi olmaya. Lütfen onda da dikkat etsinler, göndermesinler.
Evet.
Yani orada biraz tedbir alsınlar.
Doğru. Bir izleyicimiz var hattımızda. Alo. Alo.
Alo.
Merhabalar efendim. Kiminle görüşüyoruz?
Merhabalar, ben Konya'dan Zehra.
Hoş geldiniz programımıza. Buyurun Zehra Hanım, sorunuzu alalım Bülent hocamıza.
Aa, hocam iyi yayınlar.
Sağ olun.
Hocam benim sorum, benim bir yaşında bir oğlum var. Yaşını yeni geçti. Ee, şey, o çocuğun uyku problemi var. Hiç uyumuyor çocuğum.
Bir yaşında hiç uyumuyor.
Evet. Yani gündüz beş dakika bile uyumuyor. Geceleri de çok sık uyanıyor. Ya karnı tok olsa da, altı şey temiz olsa da çocuk uyanıyor.
Hı hı.
Peki.
Evet.
Peki. Ee, ben e, bir bilinen bir hastalığı var mı acaba?
Var mı hocam sorumuz Zehra Hanım'a?
Yani bir doğumunda zorluk oldu mu?
Hocam bilinen daha önce bir böbreğinde taş çıkmıştı üç adet.
Hı hı.
Onu düşürdü dediler. Sonra kan tahlillerinde işte demir eksikliği çıkıyor ama ona da ilaç kullandık.
Geçmiş olsun.
Yine bir faydası olmadı. Yine aynı devam ediyor çocuk.
Hı hı.
Peki.
Çok geçmiş olsun efendim. Hocam yanıtlayacak.
Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun efendim. İyi günler. Buyurun hocam.
Şimdi e, efendim bir defa bir yaşındaki yavrumuzun e, yaklaşık on ile on dört saate yakın zamanını gece e, o on ile on dört saate yakın zamanını uykuda geçirmesi lazım. Yani günün on beş saati az değil. Bunun çoğu da e, gece uykusu. Gündüz de beş saat kadar, altı saat kadar belki en fazla gündüz uykusu da var. E, tabii burada gece uykusu da bozuk, gündüz uykusu da bozuk. E, bir. İkincisi <coughs> e, uyku dediğimiz e, süre, uykuda yani tam uyuma dediğimiz dönem şu erişkinle çocuklar arasında farklıdır. Erişkinler yaklaşık bir buçuk saatte bir uyanırlar ama çocuklar elli altmış dakikada bir uyanırlar. Dolayısıyla çok sık uyanma dediğimiz şey aslında fizyolojik bir olaydır. Yani normal bir olaydır. Uyanırlar zaten. Ee, öte yandan uyanmalı, uyumamalarına iki türlü sebep vardır. Biri bizim psikolojik dediğimiz sebepler, biri de organik dediğimiz sebepler. Onun için sordum, bir hastalığı var mı altında? Organik sebepleri ekarte etmemiz lazım, düzeltmemiz lazım. İşte demir eksikliği de gidermeye gayret etmemiz lazım. Demir eksikliği anneden gelen demir yaklaşık üç aydan sonra bittiği için üç aydan sonra biz çocuklarımızda demir eksikliği belirtilerini yavaş yavaş görürüz. Bu nedenle normal zamanında doğmuş çocuklara dördüncü aydan sonra demir takviyesi yaparız ki demir eksikliği olmasın koruyucu anlamda. Bu yavrumuzda olmuşsa ve düzelmiyorsa ilaçlarla niye acaba bir yerden kayıp mı var, kaçak mı var onu tespit etmek gerekir. Ee, Mesela böbrek taşı bunlardan biri olabilir.
Evet. Yani hastalık nedeniyle uyumamazlık e, sebebi mümkün diyorsunuz.
O mümkündür. O, o bir gerilim ağrısı yapıyorsa bebeği rahatsız ediyordur. Bir yaşındaki bebek maalesef sözle duygularını iletemeyecektir. Onun bizim anlamamız lazım.
Bu birkaç da hanımefendinin söylediği birkaç sorunu çocuk hekimi arkadaşlarımızın iyi tetkik edip gerekiyorsa diğer yan dal uzman, uzmanı arkadaşlarımızdan da konsülte ederek onları çözmeleri lazım. Sonra ondan sonra dönmeliyiz ki işte anne babanın baba yatağında mı yatıyor, kendi odası var mı yok mu, işte uyku belli bir e, ritüeli var mı uykuya geçmesi için, işte odası e, gündüzün öbür tarafta salonda yo, tamamen yorulup e, sonra uyku için bir başka odaya alınıyor mu, oranın ışığı biraz daha azaltılmalı gibi bu hususlara da dikkat ederek uykuyu sağlama şansımız olabilir. Ama burada Zehra Hanım'a istirhamım bu organik sorunlarını e, öncelikle bitirmemiz gerekiyor.
Evet. Şimdi uyku denince hocam uyumayan çocuk daha az mı gelişir diye bir e-mailden de bir sorumuz var.
E, aslında doğrudur.
Bu noktada
Uy, e, e, nasıl da o ninni? Uyusun da büyüsün ninni. Ha, ebeveğime e, e, ben buradan Kayahan'a da selam ediyorum.
evet, hep hepimizin ailelerinin kullandığı.
Tabii onun ebeveğime e şarkısıyla ben yavrumu da büyüttüm. E, hakikaten e, e, bebek e, uykuda e, büyüme hormonu en çok uykuda salınıyor. Uykuda salındığı için de uyuyan bebekler daha iyi büyüyorlar, daha iyi gelişiyorlar. Yani uyuma e, aslında uyumak hem erişkinlerin hem çocukların hakkıdır. Ama uyutulmak sadece çocukların hakkıdır.
Evet, doğal olarak da onları çok uyutmak bu anlamda gerekiyor.
Evet, uyutmamız gerekir. Büyüklere o yok. <laughs> Büyüklere onu söylemiyoruz. <laughs> Ama çocuklar için uyutulmaya, onlar uyutulma hakları var. Uyutulmalıdırlar ki o büyümeleri olsun.
Evet, bir izleyicimiz hattımızda. Alo. Alo.
Alo.
Tahsin Bey hoş geldiniz. Van'dan arıyorsunuz bizi. Buyurun.
Ee, iyi günler hocam.
İyi günler. Buyurun sorunuzu alalım efendim hocamıza.
Ee, evet, Bülent Hoca bir sorum olacaktı.
Buyurun.
Hocam benim bir yaşında yeğenim hemofili hastasıdır.
Evet, geçmiş olsun. Allah şifa versin.
Sağ ol hocam, Allah razı olsun.
Geçmiş olsun. Allah.
Hocam konu o şekil getirdiğim için hocam ben de hemofili hastasıyım. Ee, beş kardeş, üçümüz de hemofili hastasıyız hocam.
Hmm.
Şimdi hocam benim e, yeğenim kız, kız kardeşimin çocuğu, erkek çocuğunda hemofili olma şansı var mı yok mu hocam? Onu size soracaktım. Bir de benim bir oğlum bir de kızım var. Bunlarda hemofili olma şansı var mı yok mu hocam?
Peki, söyleyeyim inşallah Tahsin Bey.
Evet, var mı hocam sorumuz?
Olur hocam.
Ee, Tahsin Bey, kız kardeşinizin çocuğu, bu bir yaşındaki yeğenim dediğiniz kız kardeşinizin çocuğu değil mi?
Tahsin.
Evet hocam, erkek çocuğu, kız kardeşim erkek çocuğu.
Kırk.
Onlarda hemofili olma şansı var mı yok mu hocam? Bir de benim çocuklarım var.
Tamam.
Bir kız bir erkek.
Tamam. Tamam.
Allah bağışlasın.
Tamam.
Çok teşekkür ediyoruz. Hocam yanıtlayacak Tahsin Bey. Van'a selamlar.
İyi günler, hayırlı akşamlar, hayırlı yayınlar.
Sağ olun. Sağ olun.
Ee, aslında birkaç programdır hep bu kronik hastalıklardan bir, bir nebze cümlelerimizin arasında hep bahsediyoruz.
Evet.
Hemofili de bu kronik hastalıkların hemen hemen ön sıralarında geliyor. Yani gerçekten e, sıkıntılı e, bir tarafı var. Çünkü sürekli ilaç kullanmaları lazım. Özellikle ağır tipte olanların.
Ee, Tahsin Bey'in de hem kendi ailesinde var hem de kız kardeşinin çocuğunda var. Ee, hemofilinin de tipleri var. İşte A ve B dediğimiz tipleri var. İşte diğer faktör eksiklikleri var. beşinci, yedinci, onuncu faktör eksiklikleri gibi. Bunlar sadece oğlanlarda görülüyorlar. Çok nadiren kızlarda var, hiç yok demeyeyim ama çoğunlukla esas olarak oğlan çocuğu hastalığıdır. Dolayısıyla kız kardeşi de belli ki bu geni taşıyor. Ee, Tahsin Bey'in kardeşleri nasıl hasta olmuşsa kız kardeşi de çekinik olarak bu geni almış. Evlendikten sonra da oğluna geçirmiş ve oğlan hasta olarak doğmuş. Ee, mümkündür ki ikinci çocuk da hemofilik doğabilir. Dolayısıyla Tahsin Bey'in o, o kız kardeşi hekimlere gidip bu genetik incelemesini yaptırmalı. Onda taşıyıcılık kendisinde mi yoksa yavruda son anda mı olmuş? Kuvvetli ihtimalle kendisinde de o mutasyonla o bozukluğu bulacaklar. Gelelim Tahsin Bey'in bir kız bir de oğlan olan evlatlarına.
Evet.
Biz biliyoruz ki anne sağlamsa, baba da, baba da hemofili varsa onun bütün oğulları sağlam olur.
Hmm.
Yani o nedenle oğlan çocuğuna müjdemiz. Çünkü baba hastaysa, eşi sağlamsa, yani anne sağlam, baba hemofili hastası.
Hocam bir kez daha bunun altını çizebilir, vurgulayabilir miyiz hocam? Evet.
O ailede doğan, o anne babadan doğan bütün oğlanlar sağlam olur. Hemofili açısından.
Evet.
Başka sorunları olabilir ama hemofili açısından tamamen sağlam olur. O ailede, o anne babadan doğan bütün kız çocukları da maalesef taşıyıcı olur. Çünkü babadaki X kromozomu kıza geçmiş olduğu için, kızlara geçmiş olduğu için, X kromozomu geçmeden de kız olamayacağı için bütün kızlar taşıyıcı olur. Yani orada galiba Tahsin Bey'e mesajımızı, cevabımızı tam net vermiş olduk. Oğlu sağlam, kızı yüzde yüz taşıyıcı. Yüzde yüz demeyelim de belki bir nokta ihtimal olabilir. Çünkü onda yeni bir mutasyon olmuş olabilir, ondan olmayabilir. Ama merak etmemek lazım günümüzde. Bunun pek çok ilacı var, tedavi veriyoruz. Bunlar hayatlarını pırıl pırıl diğer insanlar gibi yaşayabiliyorlar ama tabii biraz maliyeti var. Yani zahmeti var, iğne olmak var.
Bir de erken teşhis hocam, değil mi? Erken teşhis noktası da aslında ailelerimiz açısından çok önemli.
Ben tabii tebrik ediyorum.
Evet.
Hakikaten Van'daki arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Tahsin Bey'i de tebrik ediyorum. O ufacık belirtilerle gitmişler ve bir yaşındaki yavruya teşhis konulmuş. Ben on yedi yaşında hemofili teşhisi koydum. Hem de ağır hemofili. Yani on yedi sene bu hasta beklemiş. Bacaklarında, kemiklerinde kanamalardan dolayı sekeller oluşmuş, deformiteler oluşmuş. Daha adı konulamamış. Yani o nedenle hakikaten ülkemizde tıbbın geldiği nokta açısından ve en azından bu hastalık konusundaki kamuoyunun bilinçlenmesi açısından iyi bir noktada olduğumuzu söyledi. Çok teşekkür ederim. Şifa diliyorum ben yavrularıma.
İnşallah, evet, biz de acil şifalar diliyoruz. Hocam e, sokak röportajlarındaki sorularımız vardı.
İkinci soru var.
İkinci sorumuzda doktor alerjik bronşit dedi diyor. Benim çocuğum şu anda hasta, doktora götürdüm. E, bunun neden kaynaklandığını bulamadılar. Alerjik bronşit neden kaynaklanıyor diye bir soru vardı.
Şöyle, şimdi bir defa alerji dediğimiz şeyin kliniğe yansıyan, görünüşe, bize yansıyan üç tane özelliği var. Bunlardan biri nefes alıp verme zorluğu olabilir. Sürekli öksürük olabilir veya işte buna da alerjik bronşitle kendini belli edebilir veya daha ileriki aşamalarda astım dediğimiz tabloyla kendini belli eder. İkincisi saman nezlesi tarzında eder. Bu her yılın her ayı süren bir burun akıntısı olabilir veyahut da belli mevsimsel zamanlarda bir burun akıntısı olabilir. Biz buna da alerjik nezle deriz. Bu da yine alerjik. Üçüncü bir yönü de bizim bize yansıyan cildindeki döküntülerle kabarmalar, ciltleri kabarır. İşte el ayası kadar olabilir veya nokta nokta olabilir. Veyahut da bir şeyler yedikten sonra olabilir, bir şeyler giydikten sonra olabilir. Bu da alerjik cilt, cilt rahatsızlığı şeklinde olabilir. Burada e, hanımefendi bunun akciğerle yani bronşla ilgili olan tarafı için söylüyor olabilir. Yani ben tabii ailenin potansiyelini bilmiyorum. Ailede başka alerjik insanlar var mı? Alerjik bronşiti olan veya saman nezlesi olan veya cilt alerjisi olan, gıda alerjisi olan var mı? Eğer öyle biri ise bu yavruda da bu genlerden dolayı bunun da olma ihtimali vardır. Ama bu mevsimde açıkçası bu mevsimde havaların böyle işte soğuk sıcak gittiği mevsimlerde çoğunlukla virüsler veyahut da kimyasal etkenler olur.
Dengesiz hareket etmesi. Hı hı.
Mesela işte kirli alanlarda o soba buharın şeyinden, dumanından veyahut da egzoz gazından, evleri cadde üstünde olanlar için söylüyorum. Veyahut da bir garaj işte oradan atılan bir şeye çok gaza çok yakın yerlerse oradan e, alabilirler. E, bunun için illa hemen buna alerjik damgası vurmamak lazım. Aile potansiyelini bilmek lazım. Bir de bu mevsimin dönemi geçtikten sonra gerçekten diğer zamanlar alerji mevsimi var. İşte hemen hemen Nisan ayında başlar, Temmuz bitene kadar devam eder. Bir de sonbaharda belli bir iki ay olabilir. O nedenle hanımefendiye söyleyebileceğim olabilir.
Hı hı.
E, alerjiyi önlemek aslında çok mümkün değildir. Yani aileden gelen alerjiyi önlemek mümkün değildir. Ama e, bir takım şeylerden uzak durarak sonradan olabilecek olayları önlemek mümkündür. Mesela alerji açısından en güvenilir şey pamuklulardır. Ee, yünlü ve sentetik olanların bu özelliği var maalesef. Ee, ben gördüm, reklamlarını yapıyorlar. İşte koskoca halıyı hiç yani hayal edilemeyecek kadar ucuz bir fiyata satıyorlar. O belli ki içindeki madde sentetik bir madde.
Hı hı.
Orada ne hayvan kılı vardır ne hayvan şeyi vardır. E bu tip maddelerin, kimyasal maddelerin üzerinde e, o ev akarları, tozlar vesaireler çok daha rahat yaşıyor ve enfekte ediyor bir süre sonra.
Hocam e, hemen bir sorumuz daha var. Bu özellikle temiz hava konusunda kışın aileler biraz daha e, açmıyorlar camlarını. Hava sirkülasyonu evdeki çocuklar için özellikle temiz hava. Yazın genellikle e, daha fazla oluyor havalandırma sistemi. Bu konuyla ilgili de bir şey söyleyecek misiniz hocam? Havalandırma ev havası ile ilgili.
Ee, ya onu şunun için yapmıyorlar bir kısmı, dışarıdan hava gelmesin de işte oradan mikrop gelmesin de çocuğumuz hasta olmasın diye. Sonra aynı aileler diyor ki hocam biz camları da açmıyoruz, çocuk gene hasta oluyor diyorlar. Ha, evi havalandırmak gerekiyor. Kışın evi havalandırmanın da bir yöntemi var, onu da söyleyeyim. Aynı anda karşılıklı Balkonla cam neyse açmalı. İşte veya iki cam, iki camı açmalı. Yani evin bir oda aynı anda eve bir havanın olmalı.
Yani o cereyan dediğimiz olayı aslında. Hı hı.
Ee, ama çok kısa sürede kışın ha, evi eşyaları soğutmadan yapmalı bunu. Evde odasındaki havayı değiştireceğiz ama evin içindeki masayı, koltuğu, yer döşemesini bilmem ne burada burayı soğutmayacak kadar kısa sürede bu havalandırmayı yapacağız. Yazın tamamen açık kalabilir, mahsur yok ama kışın so, e, e, havalandırma sistemi bu şekildedir. Bu arada tabii evde e, çarşıdan pazardan aldıklarımızı en kısa sürede dolaplarına koymamız lazım. Çöplerimiz kesin kapaklı olması lazım. Tabii bir şimdi otomatik kapak sistemleri var. Hatta elektronik kapak sistemleri var. Elinizi tutuyorsunuz, açılıyor, çekiyorsunuz, kapanıyor. Bunlar bile var. Ee, ki bunların birçoğunda bu bahsettiğimiz eve kirli o şeyin yayılmasını önlemek açısından. Ee, dolayısıyla e, evin havalandırılması her halükarda sağlık için gerekli. Ama bazı binalarda da oturuyoruz. Biliyorsunuz işte bu akıllı evler ve benzerleri, bunlarda hiç havalandırma şansı yok. Onlar merkezi havalandırma sistemi kullanıyorlar. Merkezi havalandırma sistemlerinin en güzel örneklerinden biri uçaklardır. E, saatlerce gidiyorsunuz. Orada e, işte aynı hava e, muhtelif kereler alıp filtre ediliyor. Şimdi çok iyi filtre e, sistemleri var. Değişik porları var yani ölçülerde ve buradan bakterileri mi, virüsleri mi, partikülleri mi, neleri tutacaksa tutma şansı var. Dolayısıyla o merkezi havalandırma sistemi olan yerlerde bunlar daha kolay yapılabilir. Evlerde bu şans olmadığı için evin ancak havalandırılarak yapılması lazım. Eğer riskli yerlerdelerse, yani tam E beşin kenarında iseler tabii trafiğin en yoğun olduğu saatte yapmayacaklar bu işi.
Evet, buna da dikkat etmek gerekiyor egzozdan kaçınmak anlamında.
Evet.
Hattımızda bir izleyicimiz varmış. Alo.
E, Merhabalar efendim, iyi günler diyeyim.
İyi günler diliyoruz. Hoş geldiniz programımıza Naciye Hanım. Buyurun sorunuzu alalım Bülent hocamıza.
Ee, benim iki yaşında torunum var.
Hı hı. Allah bağışlasın.
Ee, alerjik e, hastası, e, bağışıklık sistemi zayıf bir çocuk. E, doktora götürüyoruz kendisini, tedavi görüyor. Bağışıklık sistemiyle ilgili ilaçlar kullanıyor.
Hı hı.
E, demiri düşük e, kanda. E, bir de burundan daha çok alerjik yapıyor kulaklarına. Kızarıklık olduğu söyleniyor kulağında.